Merhaba sevgili Sektörel Başarı programı izleyicileri. Sektörler arası Türkiye yolculuğumuza başkent Ankara'dan devam ediyoruz efendim. Etimesgut'tayız ve sizler için Dora Patent'e konuk olduk. Yanımızda işletmenin sahibi Sayın Nesin Top bulunuyor. Şimdi çalışmaları hakkında kendisinden bilgiler alacağız. Merhaba. Nesin Top'u öncelikle biraz tanıyalım.
Tabii ki ben Ankaralıyım. Konya Selçuk Üniversitesi İngilizce Öğretmenliği mezunuyum.
Evet.
Üniversiteden mezun olduktan sonra üç yıl Amerika'da yaşadım. Döndükten sonra bir yıl Ankara'da İngilizce öğretmenliği yaptıktan sonra fikri ve sınai haklar konusunda danışmanlık veren bir şirkette çalışmaya başladım. yirmi yıllık sektör deneyiminden sonra da geçen sene kendi firmamı kurdum.
Tebrik ederiz.
Teşekkür ederim.
Peki patent nedir? Kimlere verilir?
E, patent, tekniğin her alanındaki buluşlara e, verilen bir belgedir.
Hı.
Kimlere verilir? Buluş yapan herkese verilir.
Evet.
<laughs>
Peki hangi sektörler patent alıyorlar?
Şimdi patent e, verilebilen e, konular ve verilemeyen konular var. E, patentlenemeyen e, konu başlıkları teoremler, matematiksel kuramlar, bilgisayar yazılımları, e, fikir ve sanat eserleri, zihni faaliyetler, e, oyunlarla ilişkili e, kuramlar, bunlar patentlenebilirliğin dışındadır.
Hı hı.
Bir de buluş olup da patent alınamayan e, şeyler, buluşlar vardır. Bunlar da kamu düzenine ve genel ahlaka aykırı olan buluşlar, e, her türlü teşhis ve tedavi yöntemi, e, aynı şekilde bitki çeşitleri ve e, yeni hayvan çeşitleri de bunlara da e, genetiği, pardon bir de genetiği değiştirmek, insan genetiğini değiştirmek ve insan klonlama dışındaki tekniğin her alanındaki buluşlara patent verilir.
Hı hı. Patent alabiliriz. Çok güzel.
Evet.
Peki patent almak için e, neler yapmak lazım?
Patent almak için ilk önce eğer araştırılmasının nasıl yapıldığını siz biliyorsanız, çünkü e, Türkiye'de fikri ve sınai hakların tescilini şahıslar kendileri yapabilmektedir. Ancak bu konuda e, daha uzman, yetkili bilim olan bizim gibi marka ve patent vekillerinden de danışmanlık hizmeti alınabilir. İlk önce tekniğin bilinen durumunda, yani bunun daha önce patent konusu olup olmadığına dair bir araştırma yapılması lazım. Eğer araştırma sonucunda patentlenebilir uygunluk bir şeyi varsa e, tarifnamesinin yazılması gerekiyor. Gerekli başvuruları da bir patent ve marka vekili yardımıyla Türk Patent ve Marka Kurumu nezdinde başvurusu yapılır.
Peki bu süreç ne kadar sürüyor?
Bu süreç çok uzun bir süreç. E, işlemleri var. E, önce e, araştırmasını, incelemesini ve gelen sonuçlara göre düzeltmelerin yapılmasına e, göre değişiyor. Yaklaşık üç sene gibi bir zaman alıyor.
Yani aşamalar üç yılı buluyor.
üç yıl ve daha fazla da olabilir. Eğer ki e, araştırma ve inceleme raporları olumlu gelmezse bunların e, düzeltilmesi gerekiyor.
Hı hı.
E, düzeltildikten sonra işte bu işlemler hani buluşun teknik özelliklerine göre hani üç yılda olabilir, daha da fazla <laughs> da olabilir.
Evet.
Biraz uzun ve maliyetli bir süreç patent alma süreci.
Ee, peki sizin gibi patent firmaları bizim bu sürecimizi kolaylaştırıyor mu? Bize ne gibi faydanız oluyor?
Şimdi e, patent ve marka vekilleri e, bu süreçte danışmanlık hizmeti veriyor. Tabii ki hani e, amaç sadece başvuruları Türk Patent ve Marka Kurumu'na dosyalamak değil. E, müvekkillerini önce e, dediğim gibi gerek marka, patent, tasarım e, her konuda önce araştırmasını yaparak bunun daha önce tescili var mı diye kontrol ediliyor. E, eğer yoksa başvuru konusunda hani insanlar e, yönlendiriliyor. Veya olabilecek gibi ise olası risklerin ortadan çıkarılması için, ortadan kaldırılması için de müşteri odaklı bir e, hizmet veriliyor. Yani müşteri memnuniyeti burada çok önemli.
Dora Patent de bu anlamda profesyonel hizmet verdiği için oldukça talep görüyor.
Kesinlikle, kesinlikle.
Değil mi? E, Türkiye'nin her yerinden başvurular oluyor mu?
Türkiye'nin her tarafından ve yurt dışından başvuru e, yapılabilir. E, her türlü müvekkilimize hani yurt içinden ve yurt dışından hizmet veriyoruz.
Marka tescilinin kriterleri olur mu ya da her markayı tescil ettirebilir miyiz?
Her şey kelime marka olamaz. Marka olmak için ilk önce bir teşebbüsün mal ve hizmetlerini diğer teşebbüsün mal ve hizmetlerinden ayırt edici işaret olması lazım. Yani burada bizim en önemli şeyimiz ayırt edici olması gerekir.
Hı.
Ayırt edici ve sicilde gösterilebilir olması şartıyla her türlü iş, kelimeler, işaretler, şekiller, renkler, sesler ve kişi isimleri dahil her şey marka olur.
Yani kriterlerimiz ayırt edici olması.
Evet ve daha evet ayırt edici olması lazım. Çünkü marka bir teşebbüsün parmak izidir ve kimliğidir açıkçası.
Evet. Ee, peki DORA Patent olarak Türkiye'nin her yerinden ya da yurt dışından başvurular kabul ediyorsunuz, öyle değil mi?
Evet.
Size nasıl ulaşacaklar Nesrin Hanım?
Ee, bize e, web sitemizden ulaşabilirler, e, Instagram hesabımızdan ya da telefon numarasından direkt doğrudan ulaşabilirler.
Önemli olan nokta markalaşma süreci değil mi? Karar verdiklerinde size ulaşabiliyorlar.
Evet, karar verdikleri zaman e, tabii ki her karar verdikleri marka maalesef tescile uygun olmuyor. Dediğim gibi ya daha önce tescil edilmiş oluyor, aynı ve benzerinin daha önce tescil edilmemiş olması lazım. Bir de ayırt edici unsurun olması lazım ki bunu da konusunda uzman, profesyonel bir marka ve patent vekilinden danışmanlık alarak yapabilirsiniz.
Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz değerli bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. İyi ki geldiniz.
Dora Patent'e başarılarının devam diliyoruz.
Çok sağ olun.
Evet sevgili izleyiciler, bugün başkent Ankara'dan Etimesgut'tan sizlere seslendik efendim. Dora Patent'teydik. Nesrin Hanım'dan değerli bilgiler aldık. Markalaşma ve patent alma konusunda aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.